Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta em, ne oynuyoruz? Murder Mystery iki oynuyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu. İşte şimdi bomba bir video ile karşınızdayım. Bu arada yeni bir hesap açtım. Ee, bu hesap bilgisayardan, artık bilgisayardan oynamaya başladım. Ee, hesabın adı Seyirhane arkadaşlık atabilirseniz, takipçiyseniz atın. <laughs> Yani hesabı daha yeni açtım. Ee, altı yedi sanırım bir hafta oldu. Uzatmadan bir hafta diyelim. Ee, katil bu kızımızmış. Bu hesapla da video çekmeye e, başlıyorum artık yani. O ne diyeceğimi şaştım lan. Bu video sanırım bir Nisan'da yayınlanır mı bilmiyorum. Ama bu video kesinlikle iki bin yirmi birde yayınlanacak. bir Nisan trolledim sizi. Bu video bir Nisan veya iki Nisan gibi yayınlanır. Ee, yayınlanır. Ya, ya oh, konuşamıyorum lan, yeter. Birkaç gün video çekmemişiz. Çekmeyi unutmuşuz. Araba iyiymiş lan. Yakıyor. Bismillah. Kardeşim bu ta... Bak bu kat lan. Masumdu lan. Hadi. Hadi oğlum, ikiniz de sarı saçlısınız. Öldürün birbirinizi artık. Bu arada ben ee, sizle birlikte sesli oynamak isterim. Hemen ses açayım. U. U. A. Tamam, bu yeterli. Hadi ya. Kaç kişi kaldı bu arada? Bir. Bir. Evet, bir. Bir kişi kalmış. Abi öldür şu kızı, öldür. Kafana keserim sen. Yok, arkasında korona var bunun. Ben gidiyorum. Bunu izleyeyim. Heh. Bir dakika. Gizli yer mi vardı orada? Ben yeni fark ediyorum. Ee, ben de bu oyunu kaç yıldır oynuyorumdur ya. Yürü git ya. Evet, bunun arkasında Corona var. Ne diyorsun lan, seni öldürmeyeceğim mi diyorsun? Ne diyorsun birbirinize?
Abi kız pro ya. Bu arada oyunda bir tane gizli bölge var. Bu videoda o bölgeyi size göstereceğim. Hatta şimdi göstermek istiyorum. Ee, bilmeyenler varsa bu bölgeyi hepinizin bilmesini istiyorum. Şöyle gidiyoruz. Ee, gidelim. Bakın böyle bir gizli bölge var oyunda. Vallahi şurada ee, televizyona saplanmış bir bıçakla bir adam var. Oraya gidemiyoruz. Kapılar açılamıyor. Ve burada televizyonlar var. Ne işe yaradığını cidden bilmiyorum. Ben de yeni fark ettim. Bir tane arkadaşım gösterdi bana da. Lan reset çekeyim hemen. Ee, yoksa buradan çıkamıyorum. Reset çekmem lazım. Pardon. U. Tamam. U. Meşhur U sesi. Bu, ara, ha, bu arada diyecektim. Bu arada bir şey yapamadık. Öldüremedi şu kız da diyecektim. Bitirmiş. Ha, hadi. Murder yap benim. Tamam. Innocent'liği de beceririm ben. Altın toplarım sadece. Şerifliği de beceririm. Bu arada bazı haritalarda böyle F'ye basıyorsun bu oluyor falan filan, gizli yerler var. Haritaları çok seviyorum. İnşallah o çıkar. Şimdi oyunun amacının amacından bir şey. Hiçbirine güvenmeyin. Gel yanıma diyorsa gelmez. Kesinlikle katildir o. Allah bismillah. Kışık sesi geldi, kışık kışık. Ha, burada da bir şey oluyor sanırım. Ne oluyor lan? <laughs> Bismillah. Kardeşim bir güldüm. Diyecektim ki. E, o tam yaparken çıktım diyecektim. E, adam beni öldürdü. Ya ne diyorsunuz ya? Kapan lan. Discord. Ha gitti. Tamam. Discord gitti. Çok çabuk öldüm. Adam beni trolledi ya. Hiç kimseye güvenmeyeceğim dedim, ben güvendim. Kardeş neye, nereye ateş ediyorsun? Evet bu katil. Bu şövalye dayımız katil. Buradan da kafanı büyütüyorsun. Böyle çok güzel bir şey var. Bunların hepsini size gösterecektim. Şöyle klon falan da var. Hepsini size gösterecektim ama ömrüm yokmuş. Doğru. Adam beni öldürdü lan. Adam muhteşem bir troll attı yalnız. Adam da burada bekliyor öyle. Hadi kardeşim neredesin? Katil nerede lan? Heh. Şerif kim? Şerif kim lan? Hayır şerif bu. Lan o katil. Vur onu. Adam. <laughs> Vur. Vur vur vur. Aksiyon filmi. Peki.
Bir bitirmediniz lafımı. Şerif öldü herhalde. Öldü mü Şerif? Öldü. Oğlum siz de burada keyif çatıyorsunuz mübarek. Yok ya. Aa abi oradan atıyoruz. Allah gitti. Allah bunların da ömrü kalmadı. Kaç kişi var? bir, iki, üç, e, üç kişi. iki kişi. Bismillah. Bunda da korona var. Lan yaklaşma oğlum. Hadi oğlum bir hallet de bir maç daha atalım. Bitirelim videoyu. Niyeyse şu an videoyu hemen bitirmek istiyor canım. Ben ne ara böyle oldum? Video sonsuza kadar sürmesini istiyordum normalde. Aa! Alarm tuşu mu varmış? Ha, buradan da F'ye basıyorsun. Doğru. Ne ara unuttum ben bunları? Katil nerede? Katil? Katil neredesin katil? Evet hadi bir kişi kal. Oğlum arkamda görmüyor musun? Ha, ha tamam vur onu. Katil, katil. Gitti ya, bu adam yapamaz. Hadi aksiyon filmi. Oo yaptı. Yeah. Şu dansı yapalım hemen. Yeah, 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 yeah. Murderer Jen yazıyor. Adam hero oluyor. Ya döveceğim ha. Atmayın artık şu Discord'dan şeyleri. İstemiyorum oğlum, videodayım. Niye atıyorsunuz? Bilgisayara Discord yükledim, o da bana dert oldu. Tararara, tararam, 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 tararam. Çok saçma. Baz başka gizli yer var mı? Bilmiyorum, bilmiyorum. Sıkıştım buralara. Başka gizli yer var mı? Cidden bilmiyorum şu an. Allah ben araştırdım ama sanırım büyük ihtimalle yok. Ee, o, o kısmın da gizemini daha anlayamadım. Ben şöyle girelim hatta tekrardan. Gir lan. Gir döverim seni. Ha girdi. Loading map'te girdi. Dediğim gibi şöyle kapı açılmıyor. Şöyle kapının orada ne olduğu da göremiyorum vallahi. Tam gözükmüyor. Hadi beni bir murder yap. Ya innocent ya. Açılmıyor. Ben gideyim o zaman. Bu hangi haritaydı lan? Ha bunun gizli yerini de biliyorum. Bunu da çok iyi biliyorum. O dediğim haritaysa e, gizli yeri biliyorum. Bismillah. Git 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 git. Selamun aleyküm. Bir ben şöyle geçeyim mi? Benim dediğim harita değil ya bu. Bu başka harita. Lan bir git. Bir git. Git. Bu benim dediğim harita değil. Ama şu kızın daha demin girdiği kısım. Bura. Victor!
Kazandık. Çok kolaydı. Ee, çok kolaydı ya. Oh mis mis. Çok kolay da kazandık. Murderer, Pujante, Sheriff, Light Beer, N G. Dararan. Dararan. Adam hero bile değil lan. Şerif olmuş adam. Dur lan, senin kafana çıkacağım. Ya da çıkmayayım, yazık ya. Adamın şapkasını ezmişler. Bir de ben ezeyim ama. Şöyle ezildi. Tamam, sak şimdi ben şurada e, dolaşayım. Loading map zaten. Son tur atacağım. Sonra da videoyu kapatacağım. Hadi abi, son maçta da beni bir murder yap. Son maçta da beni bir murder yap. Gıcık oldum ya. Neyse. Lan yeter, açıl ya. Ne biçim kapısınız oğlum. Güncelleme getirin, bütün kapıları açalım ya. Bismillah. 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 Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nereye kaçacağımı şaşırdım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nereye kaçacağımı şaşırdım abi ya. Ben nereye gideyim? Aa, abone ol. Çekim yeri. Oturayım, çekim yapmam lazım benim. Bismillah. Çekimimde katil var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, ev vlog yapacağım. Şöyle kamera gel lan. Şöyle evimiz burada. Silah sesleri. Allah, katil var evde. Yayını kapayın, kaçın. Bur ya burada açılsaydı ya. Oyunun yapımcısı bile buradaymış. Bura niye açılmıyor abi? Ne kalsın ofise. Ya bir aç açılsaydı şura keşke ya. Çok güzel olurdu. Allah. Ya bir vurun ya. Bir vurun şunları. Ben bir şey yapamıyorum ki. Ben sadece bunu topluyorum. Ben bir şey yapamıyorum. Bak adam nasıl ölmüş. Adam at olmuş. Üstüne çıkıyorum ya hatta adam. Ya bir vuramadınız. Gidiyorum, kendimi kurban edeceğim ya. Aa, buna çıktım. İstemiyordum çıkmak ama çıktım. Aa, victory. Ee, yavaştan videomuzun sonuna geçe geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz.